Arkaya.
Valla şu an bayağı bir yorulduk. Yani çay molası dahi veremedik. Gördüğünüz olmuş. Görmüş olduğunuz aşağıda pedallayarak geldik demeyi çok isterdim. Bir yere kadar geldik.
Çoğunu yürüdük.
Ondan sonra yürüdük biraz. Şu anda şu görmüş olduğunuz arkamdaki dağa doğru tırmanacağız daha. Bayağı bir yolumuz var. Küçük bir mola tarzı dinlenme diyelim. İşte şu an <laughs> Osman'ı görüyorsunuz oturdu. İşte. Ben